Herkese günaydın. Kahvaltımızı hazırladık. Pazar kahvaltımızı. Pazar günleri biraz daha fazla özeniyorum. Çünkü Sevo evde. Hepimiz güzelce böyle bir aile kahvaltısı yapalım diye. Şöyle patatesimi kızarttım. Şunları da gene böyle patatesler kızarmadan önce üzerine attım. Kızardılar. Marulum az kalmıştı. Ee, böyle yeşillik yemeği seviyorum kahvaltıda. Dedim ki dur ben bunu kahvaltıya yıkayıp koyayım. Ondan sonra kaşar peyniri. Normal kahvaltılık peynirimiz bitmiş. Ben de kaşar peyniri doğradım. Ceviz koyduk. Ananın e, poları da burada oğluş. Leyla'nın pembe mantosuna döndü ama ne yapayım, çok sıcak tutuyor. Her zaman da bunu giyiyorum. Şimdi buraya da biberler koydum. Az bir biberim kalmıştı. Böyle o mis gibi kızarıyorlar. Azıcık daha kızarsınlar. Oh, oh. Sakarlığımıza ne diyorduk aşkım? Sakarlığımıza nazar demiyorduk. Sakarlık. Şimdi burada Sezgin'imin kahvaltısını da hazırladım. Şimdi büyük ihtimalle babasıyla yatıyor. Abisinin telefonunu izliyor ama şimdi biz kahvaltı yaparken benim telefonumu isteyecektir. O yüzden ona doğru gidelim. <laughs> Ya sen ne izliyorsun? Kurban oldum. Bak anne sana mamam hazırladı. Bak bak. Aşkım.
Allah Allah.
Canımın içi benim.
Of.
Ay ben seni yerim, müzik dinliyor.
Ya çok çok yap ya, çok çok yap.
Bugün babasının da doğum günü. İyi ki doğdun Sevo. Biberon veriyorum sana. Şaka şaka. Bugün gideceğiz, pastamızı alacağız değil mi canım? Doğum günümüzü kutlayacağız. Ya birileri de mama istiyor. Tamam veriyorum aşkım, al bakalım. Afiyet olsun, bal şeker olsun, şifa olsun. <laughs> Ya bu patiği niye atıyor? <laughs> Afiyet olsun, bal şeker olsun ömrüm. Hadi kalkın, kahvaltı hazır.
Benim oğlum mama yiyecek, şimdi geleceğiz biz. Tamam hadi siz gidin.
Hadi tamam, ben telefonumu vereceğim ona, o durur rahat.
Tamam canım, gelirim ben, tamam.
Tamam hadi. Hadi kalk Se- Selim. Daha doğrusu kalkma, hadi gidek. Gidek gidek kalk gidek. Bu sebzeleri var ya, zeytinyağı koydum da kızarttım. Eminim güzel olmuşlardır. Heh. Şunu da sıcak sıcak hemen. Oluşu tuzu kaldır aşkım. Şunları da kaldıralım. İçine deterjan gitmesin. Hı hı. Şuraya koyayım. Şunu uzağa alayım. Şimdi içine sıcak sıcak deterjanımı sıkacağım ki kolay temizleniyor böyle. Tabii azıcık buhar çıkıyor ama. Şunu açayım da birazcık çeksin. Kokmasın.
Bu da bitti. Haydi bakalım kahvaltıya. Haydi oturun gençler kahvaltıya. Çayımızı da dolduralım. Oluş sen çay içecek misin? Heh, Selim.
Bol şekerli çay.
Bol şekerli.
Ya büyük.
Müzik dinliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakan.
Telefona sesi gelmiyordur ki müziğin.
Oğlum bezi versen anneciğim, döktürdüm. Haydi oturalım güzelce, karnımızı doyuralım.
Oy benim kuzum, oy oy oy, gezelek yiyor ben kızanım. Oy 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 oy. Oy ben kıyamam kızanıma, oy.
Anne sen telefonunu versin yapacak mı?
Basma buralara basma.
Gel aşkım. Gel ömrüm.
Abi oradan
<laughs>
çıkıyor.
Of, annemin tavukları ve tarçını beslemeye geldik.
Üşüdü herhalde.
Şu ha?
Burası göçmüş herhalde.
Göçmüş mü? Ha.
Böyle değildi galiba burası.
Düzdü canım tabii, taşlar şey olmuş, toprak içeri çökmüş şurası. Uh mübarek hava nasıl kapalı, yağmurlu. Selim'im inmeyeceksin mi arabadan?
Ne?
Ha sen indin mi? Ben görmedim seni. Gel ömrüm. Selim git anneciğim, tarçının yemeğini getir. Suyu var mı? Tarçın soğuk mu kızım? Soğuk mu? Oy yerim ben seni. Suyu var.
Her full
Yemeğini koyun.
Çökmüş mü baba?
çökmüş.
Öyle tasla mı koyun dedi. Ha?
Aha, birer günlük şu.
Ha tamam.
Su da veren mi?
Aşkım. Suyu var.
Var var, su içmez şimdi.
Zaten ya.
Anneciğim şey, şeyin içine koy ya bence.
İçine koyma içine.
Dur. Çekil.
<laughs> Afiyet olsun tarçınım. Güzel kızım benim. Hadi. Oy mübarek nasıl soğumuş, hava nasıl soğumuş. Kulaklarım dondu. Bak. Oy anam buz gibi buz gibi üşüdüm dondum. Gel aşkım biz de bakalım nasıl tavuklara yem veriyorlar. Biz de bakalım ömrüm. Gel heh, yavaşça gel. Gel arkamdan gel. Heh. Git önden aşkım, git önden. Heh, git önden, ben seni tutuyorum, ben seni tutuyorum, git.
Tamam tamam.
Hey tavukka hey. Hey. Mamam vermeye geldik size. Bak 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 bak.
Abi kırmızı olan çok çakal.
Aa, bu mu? <laughs>
Ee, durma oğlum. Dur dur.
Selim korkutma. Heh. Çok yokmuş ki canım, azmış. O yüzden annem günde bir kere verin yeter dedi. Ama su, suları var mı? Canım şu temiz sudan şunun içine döksene.
Hadi hadi.
Hayır, suları var işte.
Ha var mı?
Yeter oğlum.
Hadi gidiyoruz o zaman. Oy kulaklarım dondu mübarek, ne soğuk. Hadi anneciğim hadi. Hadi Sezgin'im.
Niye geldiniz ki çamurlu yere oğlum? Atak
Ne bileyim, bakmak istedik.
Lan bu çamur nereden geldi bana?
He? Hadi aşkım hadi gidiyoruz anneciğim.
Hadi çocuğum.
Hadi arabaya bebeğim.
Hadi lan ne soğuk olmuş burası ya.
Çok çok vallahi. Duyuyorum ya, kulaklarım dondu.
Donuyorum ola.
Donuyor musun ola?
Hadi binelim hadi.
Hadi.
Sulu kar yağıyor sanki. Hadi binin binin arabaya arabaya binin.
Bence de sulu kar yağıyor. Hadi aşkım hadi bin.
Hadi aşkım.
Sezgin'im.
Hadi oğlum hadi hadi aslan.
Bin anneciğim. Bak binişe bak şimdi. Bak. <laughs> Ay ne kurban seni. Elim çamur oldu. Aç.
Nereden oldu?
Şey ayakkabısından. Aç kapıyı.
Ya sil ortada yavrum.
Şurada su yok mu? Ana. Tamam tamam hadi. Oy anam zehir gibi nasıl soğuk su. <laughs> Dondum.
Kapıyı kapat, kapanmadı. Bunu bunu arabanın kapısı.
Kapanmadı mı? Aşkım aşkım buz buz.
Sezgin kapattı da kapanmadı.
Anam anam.
Ne soğuk ya.
Mübarek.
Şimdi ne yapıyorum bak ki.
Alıştık sıcağa.
Ya vallahi billahi. Şeşkin.
Bana bunda debriyaj yok mu?
Yok.
Yok mu? Normal kendim gaza basıyorsun gidiyor.
Evet.
Ne kadar şeymiş lan.
Aha, aha, buna bak. Ne yapıyorsun öyle ömrüm?
Çok kolay lan.
Sen dur ara babanla arabada ömrüm. Hadi gidiyoruz Selim'im gel. Gel ömrüm buradan geçsene aşkım.
Hadi gidelim.
Anne kart bende.
Tamam aşkım.
Yine yüklü miktarda para yok.
Ha, bak. Şu pastaydı. Bak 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 bak.
Evet bu bu evet bu.
Geçen kızlar bana almıştı ya, çok lezzetliydi o.
Ana bu ne anne?
Ne ömrüm o?
Böyle dikenli miken. Böyle üstünde.
Aa bilmem. Bilmiyorum ne meyve o. Hadi gel ejderha.
Ejderha mı?
<laughs> Hadi gel. Ejderha. Ha, Sezgin'i iyi ki girdirmemişiz. Yoksa bunları kesin isterdi.
Aynen ha.
<laughs>
You love you
Hmm, ne güzel.
Ya bilir.
Yarın kar vermiyor ki anneciğim. Git git aç kapıyı babana. <laughs> Bıdışım benim bıdışım. Gitmemizle gelmemiz bir oldu. Hava çok soğuk. Markete falan uğramadık. Çünkü buz gibi hava. Pastamızı aldık geldik. Ölürüm senin bakışlarına ben ya. Bak bak tipe bak Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya sen, sen sevimli ördek misin ömrüm? Sen sevimli ördek misin ömrüm? Hmm, abisi kapıyı açıyor bak. Nasılsın?
Çekil arabaya koyalım.
Gel, gel. Aşkım, hadi gel. Gel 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 girelim hadi.
Anne ver bana pastayı.
Al aşkım. Hadi ömrüm hadi. Girelim içeri hadi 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 hadi. Önüne bak, önüne bak. Vur aşkım, vur kapıyı, vur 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 vur.
Allah Allah.
Geç. Geç civcivlerim. Ne oldu ömrüm? Canım ışığı aç. Ne oldu ömrüm ne? Ne ne?
Pasta istiyor pasta.
Ne pasta mı yemek istiyorsun sen? He? Üf üf yapalım mı ömrüm? Dur dur. Üfleyelim mi pasta? He ömrüm? Git montunu çıkarsın baban, git montunu çıkar. Montunu çıkar sonra, montunu çıkar sonra. Hadi. Çıkar abisi. Tamam yiyeceğiz ömrüm, tamam bekle. Birazcık sabırlı ol. E sen yemeyeceksin ben biliyorum. Sen sabırsızlık. Tamam. Masaya geç otur. Masaya otur. Masaya otur anneciğim. Evet.
Burada koyayım da ben burada koyayım.
Akıllıca otur aşkım masaya. Otur. Sezgin'im otur ömrüm. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Gel kalk.
Sandalye sandalye aşkım.
Kalk. Kalk ömrüm. Otur bakalım buraya ömrüm. Otur hadi. Otur ömrüm. Benim akıllı yavrum. Sebo. İyi ki doğdun Sebo.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun sana. Şimdi Sezgin'e.
Bak oraya, oraya bak aşkım.
Hadi.
Bak aşkım oraya bak, oraya bak, oraya bak.
Şimdi Sezgin'e Sezgin'e yapalım hadi. İyi ki doğdun Sezgin.
İyi ki doğdun Sezgin.
İyi ki doğdun Sezgin.
İyi ki doğdun Sezgin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Selim'e de yapalım mı?
Selim'e de yapalım.
Hayır.
İyi ki doğdun Selim.
İyi ki doğdun Selim. İyi ki doğdun Selim.
İyi ki doğdun Selim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Hadi hepiniz beraber üfleyin. Bir, iki, dilek mi tutuyorsun canım? Üç.
Sen de alkış yapsana.
Alkış yap aşkım, alkış yap Ömür. Yap alkış. Yiyecek mi pasta? Ne? Değil ama dur bakalım.
İnşallah.
Bakacağız bakalım. Ne ömrüm, yiyecek mi?
Bir de o bayat galiba anne ya.
Tamam aşkım.
İyidir oğlum.
Değil değil, yumuşacık anneciğim. Dur ömrüm, elini uzatma bir şey. Değil.
Yokmuş.
Gördün mü?
Tamam bebeğim.
Oh vallahi pasta, pastayı yedikten sonra hepimiz yataklara uzandık. Şimdi Sevo bana burada çamaşırları topladı. Çamaşırları katlayacağım. Hepimiz mayıştık. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? <laughs> Babasıyla Sezgin burada yatıyordu. Ben Selim'le yatıyordum. Yapacağım mı canım? Şimdi bizim arıtmada e, bir sorun vardı. Böyle kapatınca dırr böyle ses geliyordu. Şimdi onun suyunu falan boşalttı, çaydanlığı doldurdu. Ondan sonra kettle'ı doldurdu. Bir de buraya koymuş su da, bu suyu ne yapacağız ki canım, buraya dökmüş.
Kullanırız bir yerde içmeye falan.
Aa, makarna haşlayacağım ya, onu da kullanırım akşam.
Vallahi ben hiç acıkmadım. Niye bilmiyorum.
Ben de acıkmadım. Kahvaltıyı geç yaptık ve sağlam yaptık. Bir de üstüne birer dilim
Aynen. Ben çok yedim.
Tamam bunu söktük ama bize şeydi bunun, bunun yenisi lazım bize be canım.
pasta yedik. Çok mu yedin ömrüm? Satılıyor mu öyle? He?
Satılıyor bunlar ya.
Ee canım söktük ama onu geri tak bari. Alınca resmini falan çek, alınca geri şey yaparsın.
Artık takamam, böyle kullanacağız.
Saçmalama. Şaka yapıyorsun değil mi? Ha?
Evet.
He, iyi bari. <laughs>
Ben de bak şimdi kartonu zımparalayacağım.
Aşkım yapma çöp ne olursun. Biz yatarken bir de robotu da çalıştırdım ben. Şimdi çıkan pisliğe inanamayacaksınız. Şöyle bir evi üstten süpürdü. Ve şimdi çıkan pisliği size göstereyim mi? Tek elle açabileceğim mi?
Bakın. Bakın. Her gün böyle süpürsün. Her gün de bu kadar çöp çıkıyor. Pislik çıkıyor. O yüzden günlük temizlik için robot süpürge çok çok iyi. Şunu koyayım şuraya da. Şunu boşaltayım. Böyle bu filtresini yıkıyorum. İçinde süngeri var, onu yıkıyorum. Ayda bir iki kere temizliğini yapıyorum. Oh vallahi evde yatmak ne güzel. Bakın süpürdü tertemiz. Bir de sprey mopla silerim. Niye üflüyorsun canım? Ne oldu? Hı?
Yok bir şey yok ya.
Abi bilye var baba.
Baksana canım ne kadar pislik çıkmış.
Hı hı.
Daha başka yok.
Allah Allah, uzanıp yatınca da sürekli esneyesi geliyor insanın. Vallahi kar yağıyor. Şimdi size göstereceğim.
Bu kalın.
Kar yağıyor. Ama ince ince yağıyor böyle. Uy benim uslu yavrum. Benim uslu yavrum.
Anne anne nerede yanıyor?
Uslulardan yavrum. Aha bak aşkım. Bak nasıl şimdi. Hemen.
Oo yanıyor ya, yağıyor yağıyor.
Dur dur buradan görünmüyor. Dur bakayım. Anam niye gösteremedim kız? Aa. Kameradan görünmüyor herhalde oğluş. Dur hele dur hele.
Ver ver.
Dur hele.
Anne dışarıdan biri görse <laughs> bunlar ne yapıyor deli mi der ya.
<laughs> Der vallahi oğlum, <laughs> dışarıdan nasıl görünüyoruz? Telefonu böyle tutmaya çalışıyorum. Vay vay, ben sana şimdi uslu dedim de sen hemen meraklı melahat gibi niye kalktın da geldin? Bir neneni arayalım mı görüntülü, bakalım ne yapıyor? Cennet neneni arayalım mı görüntülü? Gel. Gel otur yanıma.
Seviyor seni.
Ben sevmiyorum seni, git.
Gel aşkım sen benim yanıma gel. Gel.
Ben de sevmiyorum seni.
Ya yapmayın öyle çocuğuma benim.
Ben de sevmiyorum.
Gel sen benim yanıma.
Şşt, bana bak, vurma.
Gel.
Öyle vurma, hayır.
Benim oğlumu niye sevmiyoruz siz ya? Niye sevmiyoruz benim oğlumu? Gel aşkım sen benim. Döver benim oğlum hepinizi ha. Döver benim oğlum hepinizi döver. Gel oğlum sen benim yanıma.
Hayır seni sevmiyorum.
Gel aşkım sen benim yanıma.
Seni sevmiyorum.
Gel. Gel.
Ya Selim.
Gel aşkım sen babanın yanına. Baba seviyor seni, gel. Gel. Gel bir sarıl babaya. Bak.
Bak bak bak, sinirinden hırsından ne yapacağını şaşırıyor bak.
Sinirlendi sinirlendi.
Seni sevmiyorum.
Sinirlendi vurmasını. Gel buraya, gel buraya. Seni sinirini yerim ben.
Oho kafacığım kafam kırıldı.
Konu ne biliyor musunuz? Konu şimdi benim telefonumu istedi. Ben dedim hayır, telefonumu vermeyeceğim. Yatağa yattı.
Oh ben seni çok seviyorum.
Yatağa yat dedim, senin telefonunu vereyim, diğer telefonu.
Sezgin biz seni sevmiyoruz.
Sevme seni sevmeyin.
Onu verdim. İlla benim telefonumu istiyormuş diye telefonu attı yere böyle sert bir şekilde.
Ben seviyorum seni.
Kırılmadı ama ben de kızdım. Telefonu attığın için vermiyorum benim telefonu da. Seni de sevmiyorum. Hayır.
Sevmeyeceğiz seni. Seni sevmiyorum.
Ben seviyorum seni kanka.
Gel anneyi öp, özür dile, barışalım.
Hayır seni sevmiyorum.
Git anneyi öp bakalım hadi. Öp hadi. Öp anneciğim.
Öp beni, barışalım. Beni öp. Öp anneyi.
Anneyi öpsene. Sen çekilir misin Selim orada?
Al. Vurur. Tamam gel barışalım mı Sezgin? Barışalım mı? Gel sarıl anneye. Gel. Tamam yapma öyle şeyler. Selim hayır, elleme çocuğu.
Ya bıraksana yavrum.
Gel gel öp anneyi, barışalım hadi. Gel anneye sarıl, barışalım. Gel sarıl, hayır gel bir sarıl. Bir sarıl sonra vereceğim ben sana. Kalk. Kalk ayağa kalk, vurma abiye, kalk. Kalk, bu var ya bu ne fena, bu ne fena, bu var ya bu. Bunda olan akıl hiçbirimizde yok.
Kuru kedi.
Gel. Gel bir sarıl anneyi öp. Tamam gel bir sarıl anneyi öp. Tamam bana sarılırsan vereceğim. Sarılmazsan vermeyeceğim telefonumu. Gel bana sarıl. Kalk.
Anneyi öpsene, anneyi öp. Öp bir anneyi.
Kalk sarıl bana.
Elini öp Sezgin, annenin elini öp.
Sarıl bana. Gel sarıl bana. Sarıl. Dön arkanı sarıl.
Anne elini ver de öpsün.
Öp elimi. Öp elimi.
Öp anneyin elini.
Sarıl he. Tamam bir kere öp. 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 Alnına da koy.
Alnına koy.
Bak. <laughs>
<laughs>
Ben seni nasıl seviyorum. Ben seni nasıl sevmem. Seni nasıl sevmem ben. Tamam buraya yat başını koy. Ver. Telefon vereceğim. Tamam oraya yat başını koy.
Zorla sevdiriyor ya. Zorla telefonu da alacak.
Tamam Selim'im kalk oradan, kardeşin yatsın. Yat anneciğim.
Babacım şu televizyonu açar mısın aşkım?
Yat başını koy oraya. Yat aşkım.
Gel yanıma sokul sen de gel.
Selo sen
Hayır annem senin yanına.
yat oraya başını koy, tamam vereceğim.
Ne diyor?
Annem senin yanına gel.
Sezgin, be Sezgin benim yanımda anneciğim.
Ananla nasıl sığışalım biz buraya?
Sen de babanın yanına git.
Gidin. Gidin oraya yatın.
Nereye?
Yatak odasına.
Ha tabii sen bir telefonu izleyeceksin.
Ya no.
Kardeşin öbür telefonu. Oh keyif. Sen yaptın mı verdiğim problemleri?
Yaptım anne.
Tamam. Tamam aşkım. Hadi bakalım biz de video kapanışı yapalım mı artık aşkım? Hadi o zaman sana telefonu vereceğim. Senin elinden kurtuluş olmaz. Ha? Hadi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'ın izniyle yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay yap Sezgin. Bay bay yap.
Ben seni çok seviyorum.
Geçmişe takılı kalma. Eski takını getir, yeni pırlantanı tak.
Ha, ben seni çok seviyorum.
<laughs> Ya abi sana sarıldı, öptü. Seni sarıldı, öptü. Sen böyle yaramaz olma. Hep telefon, hep telefon düşünme şapşey.